Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Bugün evimize geldiğimiz son gün, eski evimizdeyiz. Çocuklarla beraber geldik. En son bir sattığımız bir şey vardı, onu almaya geldiler. Ben de bunu fırsat bilip size hemen şöyle küçük bir mutfak turu çekeceğim. Mutfak dolaplarımın içini tamamen boşalttım arkadaşlar. Ama yeni mutfak yaptıranlar olursa birkaç güzel tüyoda bulunmak istiyorum. Arkadan gelen çocuk seslerine lütfen kulak vermeyin. Çünkü çocuklar da boş ev olunca onlar da bir şaşırdılar. İlk defa geliyorlar çünkü. Yani size hemen şöyle küçük bir şekilde mutfak dolaplarımın içini göstereceğim. Evet, şöyle küçük bir mutfak turu çekmek istiyorum. Önce arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Burada büyük bir camımız vardı mutfağımızda. Mutfaklı cam ayrı güzel oluyor. Şimdiki yemek odamızda var ama mutfağımızda yok maalesef, ama gerçekten çok ayrı bir güzelliği oluyor. Burada cam olduğu için biz buraya davlumbaz koyduramadık. Ocağın üzerinde davlumbaz arkadaşlar. Bora markası. Tabii biz ilk bu mutfağımızı alırken bu kadar detaylı bilmiyorduk. Bora, Siemens, Bosch hepsinin varmış ama aradaki farklarını bilmiyorduk. Ve bu mutfağımızın bu ocağı gerçekten çok pahalıydı. O zamanlar işte daha çok bilinmediği için böyle bir fiyatta ucuzlama olmuştu. Biz öyle aldık. İndüksiyon isterdim ama bu indüksiyon değildi. Ona rağmen arkadaşlar 2500'e almıştık biz bu ocağımızı o zaman. Şu an aynı ocağı tekrar almak istedim. Sorduğumda 4500 dediler. Yani aradaki farka bakar mısınız? Yani 2 sene içerisinde üzerine 2000 euro fark gelmiş. Şimdi gerçekten yani yalan söyleyemeyeceğim. Bütün mutfağı tekrar yaptırıp bir de tam taşınmaya denk gelince bunu almadım ben. Bora markasını almadım. Bosch'unkini aldım. Ondan da çok memnun kalan varmış. Sadece arkadaşlar şimdi annem de Türkiye'de aynı böyle bir ocak aldı bahçe evi için. Böyle davlumbazı üzerinde insan duya duya öğreniyor. Orada da birkaç böyle şeyini anlattılar, özelliklerini anlattılar. Bizim bunun arkadaşlar filtresi yok. Aktif Kohle diye bir şey varmış. Onunla çalıştığı için bunun filtresi yenilenmiyor. Yani ben şimdi 2 senedir kullanıyorum ve daha hiçbir içinden ne bir ses geldi ne bir şey geldi. Ve biliyorsunuz ben mutfakta çok duruyorum. Onun için bu Aktif Kohle ile çalıştığı için böyle size bunun içerisini de göstereyim. Böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu var filtre olarak. Bunu da bulaşık makinesine koyup yıkıyorsunuz. Daha sonra tertemiz oluyor. İçine de böyle yağ çözle ben bir siliveriyorum. Şu anda perde falan çıktı buradan. Yani yukarıdan şey yapıldı, biraz toz olmuş. Ben en son geldiğimde de her yerini temizlemiştim. Ama yoksa her yer temiz. Böyle temizliyorsunuz. Ama benim şimdiki aldığımın Filtre borusu var ve onu her yarım seneye bir, bir seneye bir değiştirmem gerekiyormuş. O da tekrardan tabii maliyetli oluyor. Bir 150-200 euro da o filtresi tutuyormuş arkadaşlar. Yani aklınızda bulunsun. Eğer imkanınız varsa mutlaka Bora markasını almaya tercih edin. Zaten bu ocakları ilk yapan da, bu davlumbazlı yapan da ilk Bora markasıydı. Yani öyle olunca, yani dediğim gibi çok isterdim Bora markasından almayı tekrar ama işte maalesef her şey üst üste gelince pahalımıza geldi. 4.500 euro buna vermek. Yani kendim şu anda böyle güzel bir ocak alamadım. Ama bunu buradan söküp diğer eve yerleştirmesi de istemedik yani. Artık bizden sonraki arkadaşlar güle güle günlerde kullansınlar. Daha sonra arkadaşlar altında böyle çekmecelerimiz geliyor. Yukarıda cam olduğu için yukarıya devam dolap olmadı. Ben şöyle çekmece yaptırdım. Tabii ki altından da böyle bir yani bir 20 santimlik herhalde böyle bir kaybınız oluyor. Ama davlumbaz görüntüsünden herhalde daha iyidir diye düşünüyorum. Ben davlumbazı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani böyle bir çekmece yaptırdım. Birkaç defa göstermiştim. Baharatlıklarımı koydum ben buraya. Burada benim baharatlıklarım duruyordu. Hem üst çekmecede hem de alt çekmecem. Böyle büyük bir de aşağıda çekmece var. Yanında böyle ankastre bulaşık makinamız vardı. Daha sonra bulaşık makinesinin yanında böyle bir lavabomuz vardı. Özellikle buradaki tezgah alanım küçük olduğu için burasını da küçük seçtik. Yani çok da memnundum. Temizlemesi falan da çok iyiydi bunu. Daha sonra böyle aşağıda maalesef buraya ben aslında dönen bir dolap istemiştim ama maalesef bir 5 santimden herhalde o dolap buraya sığmadı. Biz de orayı böyle ölü alan olarak değerlendirdik. Burada böyle iki tane çöp kovamız var. Burada biliyorsunuz bir de biz çöpleri ayırmak zorundayız. Daha sonra böyle bardak koyduğum böyle bir dolabım var yukarıda. Asma dolabımız var. Dolapları olabildiğince yukarıya kadar yaptırmıştım. İçine koyma şeyim daha fazla olsun diye. Böyle altlarında böyle lambalarımız var. Onu da buradan şalterden açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle. Yani o arka tarafta çünkü bayağı bir yer var arkadaşlar. Bizim burada kahve makinamız duruyordu. Burayı maalesef tezgah olarak kullanılmadığı için, kullanılamayacağı için biz kahve makinamızı, kettle'ımızı falan hep buraya koymuştuk. Daha sonra burada yine böyle bir ölü alan ortaya çıkmıştı. Onu da böyle dolap istedik biz. Yani burada da işte günlük kullandığımız bardaklar, onlar bunlar falan vardı. Daha sonra şurada da böyle tabaklarımı, sunumluklarımı koyduğum böyle bir dolap vardı. Böyle daha sonra fırınımız.
Burada ben. <laughs> Fırınımız. Ben özellikle beyaz eşyalarımı beyaz istemiştim. Yani fırınım. Ondan sonra eğer olsaydı normal, eğer ankastre olmayacak olsaydı bulaşık makinem de beyaz olsun istemiştim. Yani çok, bence çok kullanışlı oluyor beyaz. Yani ben seviyorum. Bak içten leke kalmış orada. Yani burayı da tekrar en son temizledim. Kendi temizleme özelliği vardı. Kendini temizleme özelliği. Onunla temizledik içini dışını tamamını. Yani gelecek olan arkadaşlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Yukarıdaki dolaba ulaşamıyorum. O yukarıya doğru açılıyor. Orada da öyle bir boş alan var arkadaşlar. Sonra geliyoruz benim mutfakta en sevdiğim yere ve en kullanışlı olan yere. Yukarısını böyle çekmece çekemeyeceğim için burayı böyle ben normal tezgah bıraktırdım. Aslında oraya da çekmece yaptırabilirdim ama orayı dedim normal düz olsun orası. Ve böyle ta dışa kadar çekilen çekmeceler yaptırdım arkadaşlar buraya. Bu mutfağı da kendim yaptırmıştım. İçini, her şeyini kendim seçmiştim. Çok da beğenerek kullandım gerçekten. Yani bu dolaptan tekrar şimdi yeni mutfağıma da yaptırdım. Bu iki çekmece ve şu altta da tencerelerim duruyordu arkadaşlar. Buraları hep tekrardan, yani bu dolap komple yeni evimizde de göreceksiniz inşallah. Böyle çekmeceler bir de ta dışa kadar çıkıyor. Çok süper bir olay yani. Şurada boşluk alanlar var. Buralara da tepsilerimizi falan koyuyorduk biz. Orayı da öyle değerlendirmiştik. Mutfak küçük olunca ne kadar güzel kullan, yani ne kadar boş alan kalmazsa o kadar da iyi diye düşündük biz. Daha sonra burada bir çekmeceliğimiz vardı. Bunları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şuraları da şöyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar böyle ayarlanabiliyordu. Böyle bir tane çekmecemiz. Daha sonra aşağıda tekrar bir çekmecemiz daha var. Yani normal açılan kapaktansa ben çekmeceleri her zaman tercih ediyorum. Böyle bir çekmecemiz daha vardı. Yani mutfakta gerçekten en çok kullanışlı olan şeyim bir burası arkadaşlar. İki de buradaki dolap. Böyle benden size küçük bir fikir olsun arkadaşlar. Bir mutfak turu çekmiş olayım sizlere böyle küçükçe. Ve evimiz de tamamen boşaldı. Çocuklar da buradalar. Size şöyle birazcık da buraları da göstereyim. Bugün bu sandalyeler gidecek. Eşim akşam televizyonu almaya gelecek. İşte böyle küçük ıvır zıvırlar kaldı evin içerisinde. Onlar da gittiği zaman inşallah burada anahtarları teslim edebiliriz. Şöyle size evimi göstereyim arkadaşlar. Yani insan tabii ki gelince böyle bir içi kötü oluyor ya. Burası yatak odamızdı. Şöyle genişçe bir yatak odamız vardı. Tek küçük olan yer çocuk odasıydı burada. Ama çocuk odası da çok küçük değildi. Yani bizim iki çocuk olduğu için bize biraz öyle gelmişti. Yani normalde küçük değildi burası. Şöyle bir de banyomuzu da göstereyim size. Banyoyu da böyle boşken Daha farklı duruyormuş her şey. <laughs> Şöyle. Burada çamaşır makinesi ve Trockner için yerler var. Böyle arkadaşlar, burası da banyomuzdu. Bir de misafir tuvaletimizi hiç göstermedim herhalde size ben. Aynen, orayı da göstereyim. Burası ilk girişimiz. Şöyle uzunlamasına da böyle bir misafir tuvaletimiz vardı. Şöyle burayı da göstereyim sizlere. Yani evimiz böyleydi arkadaşlar. İnşallah yeni evimizde orayı da görmek yakın zamanda nasip olur. Maalesef ki gönderilmesi gereken eşyalar daha gelmedi. Onun için size orayı daha gösteremiyorum. Ama bugünlük bizlerden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.